M H P Pütürge İlçe Başkanı Mustafa Aluç, Pütürge'nin bazı mahallelerini de sular altında bırakacak ve ekonomik olarak Adıyaman'a büyük katkı sunacak Büyükçay Barajı ile ilgili bilgilendirme yapılmamasına tepki göstererek acaba mağduriyet boyutu sanılandan büyük mü ifadelerine yer verdi. Sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Mustafa Aluç şu ifadelere yer verdi. Değerli bölge halkımız, birkaç gün önce Tepehan'da yapılması planlanan ve son rötuşların yapılmasına gelmiş dayanmış baraj projesinde sadece kazma vurmak kaldı. En yakın bir zamanda baraj yapımı için yoğun çalışmalar başlayacaktır. Ne var ki yapılacak olan barajın etüt, istimlak drenajları ve istimlak bedelleri hakkında henüz herhangi bir çalışma yapılmış değil. Yapılmışsa da bölgemizin ve mülk sahiplerine herhangi bir bilgilendirme yapılmıyor. Neden mağdur olacak insanlara bir bilgi verilmiyor açıkçası anlamakta zorlanıyoruz. Acaba mağduriyet boyutu sanılandan büyük mü? Lakin birkaç gün önce muhtarlara tebliğ edilmiş bir bilgilendirme evrakını alıp incelediğimizde herhangi bir net veri verilmemiş yine. Evrak öncelikle anlaşılır bir dille yazılmamış. Ne demek istenildiği belli değil. Hangi araziler istimlak edilecek, istimlak edilecek alanların krokisi, mülk sahipleri ve bu mülkiyet sahiplerinin baraj altında kalacak toprak oranları gibi bilgiler verilmemiş. Sadece kaba taslak ve karışık bir üslup kullanılarak bir nevi karışık olan kafamız daha da karışık hale getirilmekten öteye gidilmemiş. Değerli büyüklerimiz, devlet yetkilileri, sizlerden istirhamımız en azından yapılacak mevcut Büyükçay Barajı ile alakalı olarak bölge halkımız detaylı şekilde acilen bilgilendirilmeli. Hangi hukuki haklarımız bulunmakta, istimlak bedellerinin belirlenmesinde hangi kriterler esas alınacak, toprakları ve evlerini terk etmesi sorunu ile yüzleşecek insanlarımızın akıbeti ne olacak? Bölgenin deprem ve diğer doğal afetlere karşı çok geniş ölçekli hangi jeolojik çalışmalar yapıldı? Mağdur olacak insanlarımızın sadece arazi istimlak bedelleri harici herhangi bir maddi destek sağlanacak mı? Ve benzeri sorulara açıklık getirilmesi amacıyla yetkili kurum ve kuruluşlarca bilgilendirme yapılmasını önemli arz ediyoruz. Bölgemiz halkının konunun takipçisi olması, herkesin bağlı bulunduğu muhtarlıkları bu yönde irtibat kurmaları ve en azından neyin ne olacağı yönünde sağlıklı bir bilginin elimize ulaşması için lütfen duyarlılık gösterelim.